Selam dostlar, bugün Kosta Rika'dayız. Kosta Rika'daki Pasifik Okyanusu kıyısındayız. Bir tarafında muhteşem bir doğa, bir tarafında da harika bir deniz var. Ancak bugün sorunumuz hava kapalı. Bu yüzden renkli sahnelere şahit olamıyoruz. Ama yine de her şey çok güzel. Burada şezlong kiralamak isterseniz şemsiye ile birlikte on dolardan açtılar. İstemediğimi söyleyince de altı dolara kadar indiler. <laughs> Maymunları görüyor musunuz dostlar? Ufak tefekler. <laughs> Oyuncak gibiler. İpin üzerinde gidiyorlar ya hepsi. Bir sürü sıra halinde gidiyorlar, tek sıra halinde. Vay be, atladılar ha. Daldan dala atlıyorlar. Helal olsun. <laughs> Muhteşem ya. Abi nasıl atlıyor bunlar böyle? Hoppa. <laughs> Bir de bazıları sırtlarında gidiyor, küçük yavrular. Biraz daha mı yaklaşsam, ne yapsam? Bak korktu. Şu korktu. <laughs> Yürü lan. <laughs> İpin üstünde gidiyorlar vallahi. Bak ya. Bazı <laughs> korktu şu benden. <laughs> Karşıdan ışık çarpıyor. O yüzden tam net görünmeyebilir kameraya. Şöyle göstereyim. Bunlar hırsız çete değildir umarım. Hepsi ormanın derinliklerine doğru gidiyor. Ha, bir tanesi aşağı indi lan.
Bu niye aşağıdan gidiyor? Sen niye aşağıdan gidiyorsun? Kocaman fare bu. Burası Kosta Rika'nın Pasifik kıyısı. Bir de Atlantik kıyısı var. İki tane okyanusa bakan. Atlantik tarafı Karayip Denizi diye geçiyor hatta. Karayip kıyıları. Kıyısı çok sığ. Sular buraya kadar geliyor. İnsanlar hatta şuraya kadar boy falan vermiyorlar yani. Dizlerine kadar geliyor su. Ama ileriye gittiğiniz zaman dalgalar artıyor. Bazı insanlar burada sörf de yapıyor. Mesela şuradaki eleman gibi. Sörf tahtası kiralayan yerler de var. Burada da daha büyük olan siyah maymunlar var. İlk kez bu kadar yaklaştım. İşiyor bu arada ha. Hı, korktu diye mi acaba? Şşt. Ne yaptın lan? <laughs> Feridun abi ne yapıyorsun sen ağaçın üstünde ya? Bir yerinde dur ya. Bir sakin dur ya. Oradan oraya, oradan oraya ya. Gel buraya. Gitme. Bir gel otur çay içelim, bir oturalım ya. Sohbet edelim. Sürekli dalların üstündesin abi ya. Neyse git abi, sen de git ya. Poz veriyor ya bir de, artist ya. Sen artist misin? Bu arada deniz çekildi sanırım. Dalgalar buraya kadar geliyordu. Ancak şu an daha da geriye çekilmiş durumda. Burada da surf yapmaya çalışan insanlar var. Nice. <laughs> Plajın sonuna geldik. Sonuna geldiğimizde peligro diyor. Dikkat diyor, timsah çıkabilir, yüzme diyor burada. Bu nehirde yüzme diyorlar. There is a pathway here.
Uh, it's like there's kind of a path, but you could get up to the top of this thing.
Oh.
It's a little like sketchy, but you can get up there.
Dangerous or uh, there is another uh, beach in there.
It's not like that bad. It's just kind of steep. It'd be, I don't know, but you can kind of like go up there and there's like a little trail and that kind of like dies off halfway up, and then you kind of got to figure it out.
Uh,
But it's not that bad.
hı hı.
It's pretty easy.
Gidelim bakalım biraz daha. Timsah dedik de bu iguanaya benziyor ya. Kütüğün içine girdi. Şu taraftan girdi. Öbür taraftan çıktı. Kafası görünüyor. Yine girdi. Saklanıyor burada. Burada birçok uyarı levhası var. Timsah çıkabilir diye. İguana'nın kuyruğu burada görünüyor. Dokunuyorum. Şimdi hareket etti. Daha önce hareket etmemişti.
Bence burada timsah yok da e, arkada bir milli park var. Oraya giriş ücretli. Bence buradan insanlar kaçak girmesin diye böyle timsah var diye te, e, insanları korkutmaya çalışmışlar. E şimdi çocuk elinde bisküvi var, vermek istiyor.
Ahí viene, ahí viene, ahí viene. Nay, arrímesele.
Maymun gelecek mi? Bakalım.
Papi, el monito no le va a hacer nada.
¿Pero tío?
Arrímesele. Sí, no le va a hacer nada, mi amor.
Sí, mira. ¿Tío?
Déselo. ¿Ves? Arrímesele, mi amor, arrímesele, dale otro. No le va a hacer nada.
<laughs> Me hace.
<laughs>
¿Será que lo estoy viendo?
Sí, claro, ahí viene el otro, ahí viene el otro.
Diğerleri de geliyor.
Hijo de puchica, pero no.
No, hay que un montón.
Venga, venga.
Usted no crea que son uy, puchica.
Ay, pero qué belleza, qué lindo.
¿Ves, papi? ¿Ves?
Tita, ¿usted sabe que eso tiene chile? Va, ya viene el otro.
Ay, cosita linda.
Tóquelo. Tóquelo, tita.
Ay. Sí.
Fue puchica, susto.
No trajo más galleta.
No.
Y yo solamente traje.
Adiós.
Vaya corriendo a traer otra galleta.
Adiós, adiós.
Paquetillo, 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 paquetillo.
Adiós. Adiós. Sí, los buenos son malos. Venga.
Uy, mae. Mae, vea qué mansito.
Le dan la manilla a uno.
Seviyorum. <laughs>
Mae, vea qué, vea qué, mae, vea qué loco.
Paso le huele, le come eso.
No, que le quite la cámara, es. Se le puede llevar la cámara.
Ajá.
Yeah.
Venga, Ney,
Bakalım alacak mı elimizden? Al. Aferin. Niye attın lan çöpü? Manyak. Onu beğenmedi. Ah gel sen de. Al oğlum. Al aferin ye. Aferin. Ah. Aferin. Çak beşlik. Çak bir beş.
Hepsini sen yedin lan. Bir, biraz da şey ver. Al. <laughs> Ayağa bak ya. Ben de memnun oldum. Feridun abi. Sonunda karşılaştık. Sonunda sonunda seninle tanıştık. Bunlar korkuyor da bu korkmuyor. Bir daha görüşür müyüz abi? Kendine iyi bak. Ben gidiyorum. Allah'a ısmarladık. Şşt lan. Kulağa bak kulağa. Kepçe kulak. Hadi görüşürüz abi. Kendine iyi bak. Bay bay. Bay bay. Çak. Bu kadar bitti. Hadi görüşürüz. Okey. Hadi bay bay. Güle güle. Hi guys.
Hi.
Ee, ikisi de burada top oynuyor ve denizin tadını çıkarıyorlar. Bu muhteşem ortamın tadını çıkarıyorlar. Ee, can you say your name? Can you introduce?
Ilse. My name is Ilse.
Hilsey.
Ilse.
Uh, what are you doing here? You are from Costa Rica, yeah?
I'm from Costa Rica.
Uh-huh. Are you in holiday now or uh, you living here?
Yes? No, in holiday.
Where do you live?
Uh-huh. In Alajuela. I live in Alajuela.
Ah. Uh, this is uh, another coast side or
Another province.
another province?
Uh-huh.
And what's your name?
Maria Teresa.
Maria Tres. And you are from Costa Rica also.
Sure.
Uh, do you like here? You are many times visit here or first time?
Yes, I live here.
Which place you like in Costa Rica?
Here.
Here. <laughs> Manuel Antonio. And you?
Oh, sorry, I don't hear you.
Uh, which place do you like in Costa Rica?
Which place?
Híjole. Arenal.
Aren, Arena.
Ajá. Volcano.
Volcano.
Ajá. And here.
Hmm.
Ajá.
Uh, you are student or working?
No, I, I'm working.
Uh-huh.
Sí.
Uh,
I am a pet groomer.
what?
Pet groomer.
Bedroom.
Mm-hmm.
Uh, I don't know <laughs> what is that.
Sí, pet groomer, ¿verdad?
Sí.
Mm-hmm.
Número, ¿no?
Mm-hmm. I am groomer.
Hmm. Hmm. And you own
I work with uh, dogs.
come what?
I work with dogs.
With dogs.
Ajá.
Ah, yeah.
<laughs> Yeah.
<laughs> You care your you care some dogs.
Yes.
Ah, like cat, uh, dog barber.
Ajá. Ajá. Ajá.
Ah, okay.
Dog barber. Ajá.
Uh, only dog barber or more?
Only.
Okay.
Mm-hmm.
Mm-hmm. And uh, how long time here? And do you have next plan, next travel plan from here or
One day only? No. Three days.
three days?
Three days here. Uh-huh.
Mm.
And the other plan, nothing. Work and work.
Do you like football?
<laughs> Yeah.
Uh, which team you support? <laughs> Costa Rica
Which team here? Liga. <laughs> Liga Deportiva Alajuelense.
Liga. Uh, uh, Costa Rica uh, eliminate in the Copa America or?
Uh-huh. Yeah.
Yeah, okay. He is your son?
He's my son.
Okay.
Uh-huh.
<laughs> Thank you so much, guys. Have a nice trip. Have a nice day.
Have a nice day. <laughs>
Dostlar, deniz gerçekten çok güzel ama çok dalgalı, yüzülmüyor. Yalnız dalganın oluştuğu yerin ilerisine gitmek lazım. İleride dalga olmuyor. Kıyıya vurunca dalga oluyor. Ama deniz harika gerçekten, sıcak. Dışarı çıktığın zaman hiçbir şekilde üşümüyorsun. Harika bir ortam var. Böcek seslerini duyuyorsunuz. Doğal bir ortam. Her şey on numara bir ortam var. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölümlerde yeniden buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.